Efendim, Rusya ile Ukrayna savaşı devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin Astana'da bir araya gelecek. Dünyanın gözlerinin çevrildiği zirvede savaşla ilgili son durum ve Türkiye'nin ateşkes çabalarının ele alınması bekleniyor. Erdoğan ayrıca Asya'da işbirliği ve güven artırıcı önlemler zirvesinde liderlere seslenecek.
Önümüzde bizim bir de Asya platformuyla ilgili bir buluşma söz konusu. Orada buluşmak suretiyle etraflıca gerek ikili görüşmeler, gerek Rusya-Ukrayna konularını da daha etraflıca görüşme fırsatımız olur.
Rusya-Ukrayna savaşında son durum, Türkiye'nin barış çabaları ve arabuluculuk teklifi, tahıl koridoru, iki ülke ilişkileri. Tüm bu başlıklar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin görüşmesinde masada olacak. Cuma günü telefonla konuşan iki lider, Perşembe günü ise Astana'da bir araya gelecek. Erdoğan, Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Zirvesi'ne katılmak için Astana'da olacak. Devlet ve hükümet başkanlarına hitap edecek, çeşitli ikili temaslar gerçekleştirecek. Putin'le görüşmesi de zirve marjında gerçekleştirilecek. Cumhurbaşkanı ziyaretinin ilk gününde ise Kazakistanlı mevkidaşı Kasım Cömert Tokayev'le görüşecek. Resmi törenle karşılanacak olan Erdoğan, Türkiye-Kazakistan Stratejik Ortaklık Konseyi toplantısına başkanlık edecek.
Görüşmelerde en önemli başlıklardan birisi de iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerin daha da öteye taşınması olacak. Türkiye ve Kazakistan arasında hali hazırda üç milyar beş yüz yirmi yedi milyon dolar olan ticaret hacminin on milyar dolara taşınması hedefi ele alınacak.
Sadece ticaret değil, iki ülke ilişkileri, bölgesel konular, uluslararası meseleler de ele alınacak. Erdoğan-Tokayev görüşmesinde iki ülke arasında anlaşmalar da imzalanacak.